Beşir Fuat bir daha göstersene.
Gösteriyoruz.
Bunun e, Abdülhamid döneminde yazarında tanıttığı ateist yazarlar var ve onların eserleri var. Kimlerin kitaplarını tanıtmış ve hangi es, e, ateist yazarları insanlara, topluma empoze etmeye gayret etmiş, isimlerini sayın.
Evet. Osmanlı aydınlarına Emile Zola, Alfonso Daudet, Charles Dickens, Flaubert, Auguste Comte, Carl Georg Büchner, Herbert Spencer, Diderot, Claude Bernard gibi batılı düşünür ve yazarların kitaplarını ve yazılarını tanıtmış.
Abdülhamid döneminde.
Evet.
Cigara bir yandan, tütün bir yandan, şarap bir yandan, kerhaneler bir yandan, topraklar bir yandan veriliyor. E, o durumda maneviyat, ruh kalır mı?